Cuma akşamı saat on ikiyi geçti. Gece bir turu yapalım dedik. Balık avlamayı deneyeceğiz. Bakalım bir şeyler yakalayabilecek miyiz? Gece görüşü çok zor.
Baksana bunları açıyor. Baksana bak.
O yüzden pencerelerden dışarı çıkarak ilerliyoruz. Seyir fenerlerimizi ve silyon fenerimizi açıp bir yola devam ediyoruz. Bir defasında karşımızdan gelen bir tekne bizimkilerin açık olmasına rağmen bizi görmedi, üstümüze doğru geliyordu. Korna <laughs> bastıktan sonra rotasını değiştirdi. Böyle şeyler olabiliyor. Demir attıktan sonra da diğer e, havuzluktaki ışıklarımızı hepsini açacağız ki dışarıdan daha rahat görünebilelim. Ay çok güzel, yarım ay var. Hava harika. Bahar havası. Deniz düz. Rüzgar çok yok. Biraz solugan var. Ama çok fazla değil. O yüzden rahat edeceğiz gibi geliyor. Bu üçüncü bu şekilde gelen, hatta diğer ikisi daha büyüktü. Onları çekemedim. Evet, rast gelsin diyelim de. Bayağı iyi bir boy mercan.
Aa, şey değil.
Ama mercan işte yüzüyor, sana doğru geldi.
Aa, yok geliyor.
Oo, güzel yine.
İyi.
Çok iyi. <laughs> Bugün iyi gidiyor.
İyi, hep mercandan git.
Ay, çok güzel hayvan ya.
Kayaüstü burası. Burası işaretli. Demir de attık.
Yok burası belli yeri.
Böyle harika gözüküyor.
Demir de attık. <laughs>
Baksana.
Pembe pembe. Nerede? Dikkat et eline.
Ne sıkışmış ya?
Yok yok, iğne girmiş de şey havluya.
Ne sıkışmış ne?
Bir saniye.
Bir şey yok. Aa, solungaçına gelmiş tekrardan. Bu da güzel bir boy.
Ne sıkışmış attı ya?
<laughs>
Balığın sırtına girmiş böyle iğnelerden bir tanesi de.
Hmm.
Ay yazık, kıyamam sana ben.
Kilo yapamayacağız bayağı.
Evet, ben de biraz iri, zaten iriler mercana göre. Bir de iki tane olunca bayağı iyi, güzel geldi.
Aşağısı.
Bu, bu harbi mermi şey.
Baba bu kez evet çok oynama.
Bir porsiyon yüz gram, yüz elli gram.
Bakalım. <laughs> Harbi bir porsiyon yüz gram yüz elli.
Bak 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 bak.
Ya hadi be, küçük.
Bu, bu ne ya?
Ay may, manyak nasıl
Küçük bir şey için. Aa.
Isparoz. Sal gitsin onu ya.
çırpındı ya. Hey.
Sal hemen onu. Sal sal.
Nerede bu?
Bu bizim isparoz olmaz.
Isparoz.
Bu bize uygun değil.
Lan yandan yemiş. Onlar nasıl bir şey geliyor bu yandan mı?
Sal hadi geri.
Sal gitsin.
Yandan yediği için öyle hız şey gibi gelir. Sürüden aynı boy mercanlar çektiler.
Seninki de bir, bir tık daha büyük.
<laughs> Nasıl geliyor?
<laughs> Çok güzel.
Arka arkaya geliyor. Aynı anda.
Yalnız karidese geldi Aslı.
Bakalım.
Ya, bunlar ya, bu, bu isparozlar
<laughs>
Isparoz.
gelmesin ya. Bunlar hırsız, hırsız bunlar ya.
Sal gitsin. Heh, at denize at. At iyice.
Hırsız bunlar.
At hemen at.
Karagöz yavrusu.
At denize.
At yaşasın.
Ne bunlar böyle?
Koptu koptu çıktı oldu. Çıkmadı mı?
Orada çıkmadı çıkmadı. Attı.
Ah yavrum nasıl girmiş bak Aslı.
Evet kıyamam. İyileşir o, iyileşir.
Heh geldi.
İyileşir. Ay yazık. Hadi bakalım.
Ulan ben bile sonradan girdim.
Güle güle.
Nereye bir, dört, beş, altı, yedi.
Dikkat et oltalara. Karagöz mü çupra mı? Ama altında beneği yok, çupra. Şimdi karagöz deyip benim balığıma şey yapma.
Bu kalama da açıyor mu ya?
Var mı beneği?
Karagöz şurada.
Ama bayağı kafa ata ata şey gel.
Oo bu güzel çıpra çıpra.
Karagöz.
Seninki de karagöz <laughs> çupra
Karagöz,
Karagöz sürüsü geldi.
diye.
karagöz, karagöz.
<laughs>
Karagöz, karagöz,
Karagöz sürüsü geldi.
Ama güzel, çok
Ama Aslı'nınki
karagöz.
çok çok şey ya, porsiyon porsiyon,
daha büyük. Bayağı büyük. Porsiyon seninki.
O da böyle.
tabak tabak.
He, o da böyle.
Aslı'nınki daha büyük.
He?
Şey yapıyor.
Daha büyük, daha büyük.
Hangisi? O mu güzel?
Bayağı kafa.
Bakayım.
Aha.
Bakayım.
<laughs> Baba çok komik ya.
Açacağım bunu.
Ama güzel. Ama hangisi güzel?
Oo, pembe pembe üstleri ya. Şuraya bak.
Baksana.
<laughs> Şuraları pembe. Çift çift geliyorlar ha.
<laughs> At.
Bu sürü geliyor anasını satayım ya. Ya hepsi aşağı yukarı aynı güzeldi.
Ama büyükler ve pembeliler birazcık böyle. Sanki anne mercan,
Daha büyük
Çupramsı.
baba karagöz.
olsa. Anne mercan, baba karagöz.
<laughs>
Karagöz.
Belki de mercan mı? Mercan işte. <laughs> Hep öyle sandırıyor ya. Çok fena.
Hı?
Akıllı bir balık.
Mercanke.
Daha iyi.
Benim olta indi. Dur.
Hadi.
Evet. Allah dur kaçmasın.
Hadi biraz daha.
Güzel ya boy. Ben çimçimciyim.
Aldı.
Bir de böyle ilgilenmeyeceksin.
Bakayım şeye, iğnesine.
Arkana döneceksin.
Evet dedim kimden?
<laughs> Gezeceksin, dolaşacaksın.
Güzel. Ne bak bakayım iğnene. İğnene bakayım.
Ama ayrı bir şey baba. Ba- bal diye bir şey var. Biliyor musun?
Var mı? He var.
<laughs> Bal iğnesi.
<laughs> Şu...
<laughs>
Ya.
Dolaşacaksın.
Ne bak bakayım iğnene. İğnene bakayım.
Ama ayrı bir şey baba. Ba- bal diye bir şey var. Biliyor musun?
Var mı? He var.
Ha, tabii çimçim vardı.
Maviye koy.
Dur koyayım tamam.
At şuraya at bırak.
Çimçimciyiz dedik ya. Allah kanı çıktı.
Baksana çok iri boy ya.
Bak benim elim böyle oluyor. Ay. Çok tatlı ama çok güzel hayvan. Çok maşallah.
Baksana.
Bakayım.
Evet güzelleşti.
Önünü göreyim. Yüzünü. Güzel.
Götür. Götür. Götür çek çek. Evet şimdi arkadaşlar ilk tairubber'ı Günün, sabahın ilk tairubber'ımız kepçe lazım bize ama Gökhan Bey. Ya da bilmiyorum. Bakalım artık. Bir gelsin bakalım. Bak bak aynaya bak. Aynaya bak.
Antenli. Antenli.
Ay be.
Antenli geldi. Antenli geldi gençler.
Ay be. Aslı. Gel tairubber.
Antenli.
Yok inchiku.
<laughs>
<laughs>
Güneş gelsin.
Suzuki'nin sesi.
<laughs> Çok güzel.
Kaçırırız öyle. Kaçırırsa içimize oturur o anteni kaçarız.
Kaçırma. Büyük bir anten. Anteni de çok güzel.
Fotoğraf çek.
Gel bu tarafa koy. Şimdi baba bununla mı tutmuştun antenliyi?
Evet evet.
Ne bunun adı?
Inchiku.
İnchiku.
Inchiku ve Karan balık avdan aldım.
Bu akıntı olmadığı zaman mı?
Evet, dikini çalışacağınız zaman eğer akıntınız varsa tairubber.
Karanbalık İzmir'de mi? <laughs> Söylüyorsun direkt öyle.
Evet.
Ha, oradan aldık.
Evet.
Güzelmiş.
Eğer dikey slow jig yapacaksanız tabii şöyle bir aksiyon istiyor bu. Tairubber aksiyon istemez. Slow jig kamışıyla şöyle bir aksiyon vermeniz gerekiyor. Bak, oltanın ucuna bakar mısın? Bak. Sonra hem sarıp hem hafif böyle dalgalandırma yapmamız gerekiyor. Bazen aşağı inerken balık avlayabiliyorsunuz. Bazen de o hareketler sırasında.
Anladım. Güzel. Teşekkür ederiz. Ama apas seyir yapıyorum. <laughs> Ya ne yapayım? Şeye gir, marinaya girmem lazım.
Öyle git.
Gece e, saat on iki gibi balığa çıkmıştık. Şu an saat sekiz sabah. Dönüş yolundayız. Güneşi doğurduk. Ve yaklaşık beş kilo balık tuttuk. Aralarında bir tane antenli var. Diğerlerinin hepsi mercan, karagöz.
Ya bir geçiyor bak bak bak.
Diğerlerinin hepsi mercan, karagöz.
Benim telefonu versene.
Güzel balıklar yakaladık. Hepsi boyları bayağı iyi. Balıklar büyümüş. Boyları da çok iyiydi. Yani çok memnun bir şekilde marinamıza dönüyoruz. Bütün geceyi Alarga'da geçirdik. Şimdi birazdan balıkları göstereceğiz. Platforma dizeriz. Bizim bir tartı ritüelimiz var. <laughs> Önce bir tartarız. Sayım yaptık. elli bir artı bir antenliyi ayrı sayıyoruz. <laughs> Bu arada bu antenli bizim ilk antenlimiz. Uzun zamandır antenli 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 hepimizin hayaliydi. <laughs> Şimdi trança diyecekler. Hiç bitmiyor.
Vizyonla.
Hayaller hiç bitmiyor.
Hayır hayır dört, dört kilo.
üç yedi yüz şey var. Ee, normal sade, sade mercan ve karagöz var. Karagöz zaten bir ya da iki tane.
Yok, hepsi manda göz.
Geri kalan hepsi mercan, mandagoz.
üç yüz gram da antenli dört kilo.
Tamam. Antenliyi koyun bakalım şimdi, ilave edin.
dört dört kilo tarttık onu.
Artık zaten koyacağım bunu. Bak şimdi. Ne antenliymiş be.
Ah, şu an hiç oynamadı. Şey takıldı ya.
Bir kapatıp açacağız ya, öyle oluyor.
Tamam.
Ama dur o zaman bunu ağırlığını tut alttan kaldır. Dur. Sıfırlasın.
Aa, tamam. Evet, doğru.
Dur sallanıyor, dur dur.
Dört.
dört.